Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayetel Kürsi'nin birçok fazileti vardır. Gece yatmadan önce okunursa kişi kendini ve ailesini güven içine almış olur. Sıkıntılı zamanlarda okunursa Allah'ın izniyle sıkıntı geçer. Ayetel Kürsi'yi her gün okumayı adet haline getiren kişinin Allah geçmiş günahlarını bağışlar. Okuyan hem tevhid hem de tilaveti yerine getirmiş olur. Bu da üstün bir zikir olur. Ayetel Kürsi ile dua edilirse kabul görür. Ayetel Kürsi'yi okumaya devam eden kişiye Allah hayırlı ve faydalı kapılar açar. Allahu Teala o kişiye ilim öğretir. Gizli bilgileri ve tedavi etme yollarını öğretir. Ayetel Kürsi okumayı adet edinen kimsenin geçmişte işlemiş olduğu günahlar bağışlanır. Nazar değdiği inanılan bir çocuğa okunduğunda nazarın olumsuz etkilerinden kurtulur. Ayetel Kürsi'nin Kur'an'ın 1/4 olduğu vurgulanması sebebiyle duaların kabul olması için bol bol okunmalıdır. Nazara karşı okunursa korunma sağlar. Hasta olan kimseler için şifa olur. Şeytanın vereceği kötülüklerden korur. Cennetin kapılarının açılmasını sağlar. Sıkıntılardan kurtulmaya, kalp ferahı kazanmaya vesile olur. Bolluk, bereket ve nasip sağlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'khuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhidune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semavati vel ard ve la yeuduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyul azim. Allah dualarımızı kabul etsin.